Yeni Papa ilk yurt dışı ziyaretini gerçekleştiriyor. İlk durağı ise Türkiye. Önceki Papa Francis'in hayata geçirmeyi arzuladığı İznik ziyaretini yeni Papa gerçekleştiriyor.
Katolik Kilisesi'nin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo ilk yurt dışı ziyaretini İznik Konsili'nin 1700. Yılı sebebiyle Türkiye'ye gerçekleştirecek. Peki 1700 yıl önce 1. İznik Konsili'nde neler yaşandı?
14. Leo 27 Kasım'da Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la buluşacak. Ardından 28 Kasım'da İstanbul'daki Saint Esprit Katedrali'nde din adamlarıyla bir araya gelecek. 29 Kasım'da ise İstanbul'da 6000 kişilik kapasitesi olan bir salonda ayin yapacak.
Hristiyanlık tarihinin ilk konsili olarak kabul edilen 1. İznik Konsili'nin 700. yılına denk getirmesi de önemli. Tabii sembolik olarak bütün Hristiyanların iman esasının, akaidinin, inanç esaslarının belirlendiği bir konsil.
İznik Konsili aslında Hristiyanlık tarihinde bir dönüm noktası. Hristiyanlığın bir devlet dini haline gelişi için ilk adımı ifade ediyor.
325'te 1. Konstantin tarafından ilk defa Hristiyanlığın konsili toplanmış oluyor. Hristiyanlık bir devlet dini olmanın yolu açılacak.
Ayrıca bu dönem meşhur Roma mı Hristiyanlaştı, Hristiyanlık mı Romalılaştı sorusunu akıllara getiriyor.
İznik Konsili ile birlikte Hristiyanlığın devlet dini haline gelmesi ve bir anlamda devletin stratejisinin bir aparatı haline gelecek.
Ayrıca bu konsil Hristiyan akaidi açısından da tevhidden teslise geçiş anlamına geliyor.
İznik Konsili aslında tevhidin terk edildiği bir konsil olarak bakmak daha doğru olacak bizim açımızdan. Hz. İsa'nın uluhiyeti kabul edilecek. Tanrı ile aynı tabiattan ve aynı özden olan bir varlık olarak kabul edilecek.
Tüm bu kritik kararların alındığı bir konsil olması itibariyle de İznik, 1700 yıldır Hristiyanlık için sembolik anlamını korumaya devam ediyor.